Bu haftaki programımızda size e, pirinç pilavının nasıl yapılabileceğini göstereceğiz. Dakikasına ve e, pişirme yani kavurma süresine kadar size bunların hepsini tek tek bu videoda anlatacağım. Öncelikle e, biz yani ben e, bir buçuk bardağa kadar pirinç kullanacağım. Ve bu pirinci e, öncelikle iyice e, içindeki o nişastayı atana kadar yıkayacağım.
Peki şefim, herkesin aklındaki soruyu ben sorayım.
Sor.
Bu eee, sokakta yediğimiz pilavla evde yediğimiz pilav arasındaki fark nedir?
Hı hı. Hiçbir fark yok ya.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Pirincimi ben burada e, süzmek için e, bıraktım. E, o suyu süzülene kadar biz de orada e, tenceremizin altını yakacağız ve e, arpa şehriyelerimizi artık kavurmaya başlayacağız. Pilav için e, birincisi pirincin iyi kavrulması, ikincisi de elinizde her daim e, kaynar bir suyun bulunması arkadaşlar. E, ben her zaman için tereyağıyla e, pilav yapmayı tercih ediyorum. Yani tereyağı kullanmak istemezseniz margarin kullanın. Margarin kullanmak istemeyenler de zeytin e, sıvı yağ kullanıyorlar. Ama bence en makbulü tereyağı arkadaşlar. Tereyağımızı şöyle güzelce eritelim.
Pirinç pilavına da krema atmazsın yani.
Ya bazı arkadaşlar böyle videoların altına şey yazmışlar.
Balım.
Çok titiz çalışıyorsunuz, çok temiz çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu benim e, hayat felsefem bir. İkincisi e, mesleğin, yaptığım işin bana getirmiş olduğu e, kurallardan bir tanesi. Bir aşçının ne kadar iyi yemek yaptığını sadece yaptığı yemeklerin lezzetinden değil, e, iyi bir aşçı olduğunu aynı zamanda e, temizliğinden, tezgahından anlarsınız.
Yeah. Benim puanım sana dokuz kankam.
Evet, yağımız iyice eridi. Yani e, ben şimdi bir buçuk bardağı pirinçten bahsettim. Bu yaklaşık dört bilemediğiniz beş kişilik falan oluyor. Yani böyle yani yeterli miktarda koyarsanız. E, arpa şehriyeyi de e, ben e, bir e, böyle çay bardağı, ince belli bir çay bardağı bize yeterli olur. İçin.
Önce bunu...
Önceden Osmanlı zamanında saraya e, aşçı alacakları zaman e, pilavla seçerlermiş. Doğru mu bu? Ya ben öyle duydum.
Oğlum sadece o zamanda değil, şu zamanda da şöyle. Yani bizi ustalarımız hep şey derdi. Bizi böyle e, ilk böyle çıraklık zamanlarımızda ocağa almadan önce, tavaya almadan önce bir pirinç pilavı yap bakalım nasıl yapabiliyorsun derlerdi. E, bizim meslekte de hep şey derler. Pirinç pilavı yapamayan adam kendine ustayım demesin. Şu tereyağının kokusuna bayılıyorum ya.
Kaç dakika kavuruyorsun pilavı? Kavuruyorsun.
Ya o dakika değil de şöyle, e, ben birçok şeyi dakika yerine artık göz kararıyla yapıyorum. E, pirinç de benim istediğim kıvama gelene kadar ben pirinci kavuracağım. E, sadece şu anda e, arpa şehriyelerin renk almasını bekliyorum. O rengi de zaten şu anda yavaş yavaş almaya başladı. Çok da fazla tereyağını yakmadan pirince geçeceğim. Süzdükten sonra bu da içinden çıkan su. Evet, şehriyelerim istediğim rengi aldı.
Tereyağının kokusu var ya, bitiriyor.
Tereyağı da istediğim rengi aldı. Artık pirinçlerimi verebilirim. Ya böyle şey gibi gelebilir bu arada. Hani bunu yaparken lan tereyağı yandı, pirinçlerin rengi değişti yağdan dolayı e, tereyağının biraz renk alması yüksek ateşte çok normal. O yüzden çok da dert etmeyin. Böyle güzelce önce yüksek ateşte, ondan sonra da kısık ateşte pirinçlerimi kavuruyorum. Ee, pirinçlerin arkadaşlar, pirinçlerin kırılmaması için hep böyle alttan üste atılır pirinç. Öteki türlü yani şimdi burada göstereceğim. Şu hareketi yaparsanız şunu, şu pirinci kırar. O yüzden hep aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı.
Kepçe usulü. Bitse de yesek.
Suyunuzu da ya kettle'la kaynatın ya da ocağa önceden koyun, suyunuz o arada kaynaya dursun. Ama yani pirinçleriniz hazır olduğunda muhakkak elinizde de hazırda bir kaynar suyunuz olsun. Şu rengin güzelliğine bak ya. Bahsettiğim olay da tam olarak buydu. Yani renk değişti diye endişe etmeyin. Çok da lezzetli olacak.
Ölürüm esmer için.
Alem bana var var değil mi?
Alyandır esmer sevdiğim için.
Helal oy, helal oy, kibar yarim esmerim.
Oy, loy loy loy. Uf, bol tereyağlı güzel bir pilav oluyor bu ha. Ya dediğim gibi hani bu kadar yağ kullanmak zorunda değilsiniz. Daha az kullanabilirsiniz. Ya da ne bileyim işte sıvı yağ kullanabilirsiniz. Yani sıvı yağdan kastımız ayçiçek yağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Ama ben tereyağını seviyorum. Bol kullanmakta tercihim.
Bazı insanlar tereyağını hiç kullanamıyor kokusundan dolayı. Ağır koktuğu için benim arkadaşlarım var.
Evet, bazı insanlar rahatsız.
Sütaş kullanıyor mesela sadece.
Lakin marka vermezsek sevinirim. Oğlum bunlar bize reklam verene kadar marka ismi vermek yok.
Reklam. Free reklam.
Aa, unuttum onu ya. <laughs> Sence karabiber atılmalı mı atılmamalı mı pirince?
Damak zevkine bağlı. Ben mesela pilavı yani yap, yapma aşamasında değil ya, yerken üzerine karabiber atmayı çok seviyorum.
Peki bu ketçap mayonez atanlara ne diyorsun?
Abi pilavı ketçapsız yiyen adam bu işten anlamıyor.
Abi.
<laughs>
Ben reçel döküp yeni gördüm abi ya. Üzerine reçel.
Ney döküp? Reçel.
Oğlum seninki başka bir seviye olmuş.
<laughs> Hayır. Senin nasıl arkadaşların var oğlum?
Gür Gürcü abi.
<laughs>
Bu yemekte nasıl bir seks işçiliğidir anlamadım ki ben ya.
Futbol mu çekiyoruz birader?
Harbiden futbol dedikleri bu olsa gerek yani.
Fantezi. Fantezi yapıyorlar.
İşte ben de geçen YouTube'da dolaşıyorum.
Ee?
E Şey Arif'in Manchester'a attığı golü arıyordum. Bir baktım Düdüklü Team'e denk geldi.
Ee? Abi ayda.
<laughs> Ah siktir lan.
Ha siktir.
Rihanna izlerken düdük titime
<laughs> Yanda önerilenler. Leziz çö çökertme kebabı Bodrum'a söyle.
<laughs> İyi bir sonra videoda Songül Karlı falan çıkmadı ya. <laughs> Çekemedi.
<laughs> Bu arada izleyenlerimiz bize abone olmayı falan unutmasın değil mi? İşte izlemeyi.
Evet, lütfen abone olun. Videoları izleyin arkadaşlar. <laughs> Yarım bırakmayın.
<laughs> Sıkılıp gitmeyin lan, burada konuşuyoruz o kadar.
Bir de sonuna kadar izleyin. Yani bazen böyle hani videoların sonuna sürpriz şeyler koyabiliyoruz. Öyle ha tamam bu video deyip bitti deyip kapatmayın yani.
Marvel mantığı. Bir bakıyorsun Deadpool çıkıyor.
After credit.
Aynen öyle, ne çıkacağını bilemezsin.
<laughs> Bir bakarsın sonra Chris Evans'ın bir, <laughs> bir yeri çıkabilir. Biliyor musun o mevzuyu?
Bir bakarsın Marilyn Monroe çıkmış. <laughs>
Chris Evans, Evans geçen gün e, nude fotoğrafını atmış yanlışlıkla.
Harbi atmış mı? Telefonumu getirdim.
Hemen. Link nerede?
<laughs> Kardeşim seri link ver.
Şeyin altına, videonun altına link koyalım da işte merak edenler.
<laughs> Link videonun altında böyle.
<laughs>
Videonun sonunda link. Ben sana bir şey söyleyeyim, patlarız.
<laughs> Bir bakıyoruz Amerika'dan mahkeme celbi geliyor.
Evet, istediğim kıvama geldi.
Oğlum geliyor reis.
Ben şimdi suyumu önce bir kaynatıyorum, tekrar ısıtıyorum. Ee, ondan sonra kaynar suyumu verdikten sonra on iki dakika arkadaşlar. on iki dakika dolduğu andan itibaren e, ateşten alıyoruz. Hiç ağzını açmıyoruz. E, on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. on beş dakika kadar dinlendirdikten sonra e, kapağını açıp bir tur karıştırıyoruz. Kapatıyoruz, on dakika daha dinlendiriyoruz. Ondan sonra yemeğe hazırız.
Bir dakika, bu videoda eksik bir şey var. Babaannemden kalan kırk yıllık bir şey olması lazım bu videoda.
Oğlum dur, oraları karıştırma. Oraları atlamıştık ya, insanlar unutmuştu ya.
Flashback.
Bu tencere de kırk iki yaşında falan ha. Altını açıp önce bir harlıyorum otuz saniye kadar. Ee, ondan sonra kısık ateşte on iki dakika arkadaşlar. Ee, lütfen bunu atlamayın. Evet, pirinç pilavımız hazır. Ateşten aldık. Ee, şimdi ağzını hiç açmıyoruz. on beş dakika kadar bekliyoruz. Sonra karıştırıyoruz. on dakika daha dinlendiriyoruz. Sonra da servise ve yemeğe hazır hale getiriyoruz. Biz e, pilavımızı bekleyene kadar lütfen siz de e, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi bir abone olsunlar artık ya.
E, bir, bir zahmet yani. Ya zahmet olacak da artık bir abone olun arkadaş ya.
Yani ya. Fırında patatesli somon yaptık.
Ya neler yaptık neler ya.
Çökertme kebabı yaptık.
Bu nedir ya? E, o değil de e, sizin için artık yeni içerikler de hazırlamaya başladık. E, önümüzdeki haftalarda e, sürpriz içeriklerimiz olacak. Şu anda kafamızda planladığımız şey e, kampta yapılabilecek e, basit yemek tarifleri. E, bunun için de çok yakın zamanda içeriklerimizi hazırlayıp bununla alakalı da bir video çekeceğiz. E, sürpriz videolarımız yakında da sizlerle beraber olacak dediğimiz gibi.
Fifteen minutes later.
Pilavımızı da dinlendirdik. Artık açmanın vakti geldi. Bir açalım bakalım. Nasıl olmuş? İstediğimiz kıvamı, lezzeti elde edebilmiş miyiz? Şunun güzelliğine bak ya.
Furkan pilav yemek için iki gün yemek yememiş. <laughs>
Ve ben çölyak hastasıyım. Normalde yememem lazım ama bayılıyorum.
Ne hastasısın?
Çölyak, gluten.
Gluten, çölyak.
Peki glutensiz yediğin her şeyin içinde gluten olduğunu biliyor muydun?
Sevdiğim bütün yemeklerin içinde
Ha, ne oldu? Ha, ne oldu?
Hadi bunu da açı- açıklayın
ya.
Hayır, glut, glut.
ateistler.
Hadi
<laughs>
Hadi.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
ateistler bunu da açıklasın.
Biz bir gün
En sevdiğim şey böyle taze yemeği tencerenin içinden yemek. Şu pirincin güzelliğine bak ya. Tane tane pilavım. <laughs>
ocağa dökmezsek.
Ya ocağa dökmeye boş ver de. Şunun güzelliğine bak. Hmm.
<laughs> Ne oluyor lan?
Harika, harika, harika.
<laughs> Food porn ekledir. <laughs>
Harika.
Ben de konunun ne zaman pornoya geleceğini... <laughs> Aa, aa, farklı bir şeydi. <laughs>
Dur dur yapma oğlum yapma. Kanal kapandı amına koyayım.
Arkadaşlar pilavımız hazır. Hepinize afiyet olsun.
Tabakta bir ya. Tabak.